Villa ev nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Villa ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Aptoide'yi böyle Google'ye girip Aptoide'yi indir yapsam indir.com'dan indir. Aptoide'ye git. Çok uzatmadan hemen girelim. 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 Şöyle arkadaşlar. Siz şöyle yazarsınız. Builder Pro for Minecraft ya da dur ben size yazayım. Şöyle yazarsınız. Builder Pro for Minecraft. İki tane seçenek çıkacak. Siz en üsttekine tıklayın. Pro yani. Alttaki yok. Kur deyin. Kur deyin. Aa bak. Diyelim. Ha benimki yüklüyorum ben. Benimki yüklenmiş. Sizinki öyle yüklenecek. Şöyle yükle dersiniz. Siz orada benimkini durdurabilirsiniz. Yüklensin. 2 dakika olmak üzere. Arkadaşlar bir de benim yeni attığım intro Turan Army ordu demek. Turan ordusu. Oraya abone olabilirsiniz. Ben sizi zorlamıyorum illa abone olun diye. Siz de abone olabilirsiniz. Ben sadece video çekiyorum. Ben de bunu birinden öğrendim. Siz de şöyle deyin ama ya açılsın. Ne ya? Çıkacak ama hiçbir şey yapmayın. Yapacak. Böyle alın. Uygulamalar. Minecraft'a girin arkadaşlar. Girilsin Minecraft'a. Create number deyin. Adventure deyin. Benimki Turan Army olduğu için hep böyle T yapın. Değişsin ki anlayın. Böyle deyin. Ben öyle diyorum. Bana ben de diyecek. Şöyle geri tuşuna deyin. Sonra böyle basın. Şöyle girin buraya. Ben bir tane ev var villa. Çok güzel. Onu yapacağım. Arkadaşım yapmış. Ben de yaptım. Ha bak hemen geldik. Şöyle next diyeyim. Şöyle nerede o bölüm? Nerede böyle biraz aşağı ineceğiz galiba. Aşağı ineceğiz. Şöyle ha bak şuraya basın o bölümünüze. Place away diyor. 3 yani böyle böyle bak arkadaşlar şöyle şöyle ben yapma böyle demek ben çok havada olacak ev. Şu 3'te 3 bile 4 yerde. Ben yerde yapacağım. Bu ilk deyin. Place away diyecek.
Şu an saat tam görünmüş. Saat tam 2'ye 49 geçiyor. İnternetimiz de bol çekiyor. Zaten arkadaşlar şunları indirdik sonra Minecraft'ta bunu internetsiz de yapabilirsiniz. İlla internet olacak değil. Open Minecraft deyin. Şöyle açılsın. Play deyin. O bölümümüze girin arkadaşlar. Girelim. Şöyle bir şey çıkacak. Şurayı kırın. Heh. Bakın arkadaşlar. Deseni koyabilirsiniz. Böyle bir şey çıkacak. Siz orayı kırın. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar evimize ne güzel. Arkada da arabalar var. Arkadaşlar videomuzu sona eriyoruz. Bir dahaki bölümde dur bir dakika. Arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşük. Abone olmayı unutmayınız.